A Para ekranlarından iyi bir gün diliyoruz efendim. Emtia notlarıyla karşınızdayız. Araştırma Müdürümüz Erdoğan Turan'la birlikte emtia piyasasındaki son tabloyu da ekranlarınıza getireceğiz. Özellikle petrol ve altın noktasında daha fazla e, konuşacak başlık var. O yüzden hemen petrolle başlayalım. E, Brent petrol tarafında otuz bir dolar seksen dört senti görüyoruz. yüzde altıya yakın beş nokta doksan dörtlük bir düşüş var. Brent petrol tarafında gün içerisinde otuz dört doların üzerini gördü. Ancak otuz bir dolar altmış sente kadar da çekildiğini söyleyelim. Burada da yine bir e, önemli oranda diyebilir miyiz oynaklar şu anda bu gün içerisindeki yüksek değil mi Erdoğan Bey? Bunda Trump'ın payı mı var peki?
Herkesin payı var. Ama en büyük pay büyük büyüme korkusunun payı. Ee, şimdi Çin için ilk çeyrek yüzde iki nokta üç civarı büyüme beklentisi varsa, yani Çin yüzde altılık büyümeden yüzde üçün altına doğru büyümede güç, gidiyorsa, A B D için ikinci çeyrekte yüzde beşlik daralmaların bahsedildiği bir dünyada petrol fiyatlarının güçlü kalması mümkün değil. Günlük petrol talebinin yüzde on dördünü Çin yapıyordu. Ve gelen sanayi üretim rakamları tam bir facia. Beklenentinin çok çok ötesinde. O kadar kötü. E bunun tabii petrol fiyatları üzerinde mutlaka etkisi var. Zaten uzun vadede, bak çok daha uzun vadeye gidelim. Dünyanın petrole bakışı belli. Otomobil üreticilerinin gittiği yön belli. Petrol olan talep, enerjiye olan talep hep alternatif tarafları besliyor süreç. Fakat belki uzun vadede düşülebilecek yerlere e, arzın arttırılmasıyla birlikte çok hızlı bir şekilde geldik. Ve şu anda mesela e, petrol üreticisi şirketler ciddi sıkıntılar yaşamak üzereler. Hani biz F E D faiz indiri falan diyoruz ya, şirketlerden bahsediyoruz, şirket borçluluklarından. Bu en fazla petrol şirketleri için kurtarıcı bir hamle olabilir. Çünkü yine rakamlardan bahsedeyim. seksen sekiz petrol üreticisi iki yüz yirmi beş milyar dolarlık borca sahip. Ve bu borcun yüzde yetmiş beşini önümüzdeki dört yıl içerisinde ödemek zorundalar. Yüksek faiz ortamı çok büyük problem olurdu. Artık hiç olmazsa o dönem yok. Yüksek faiz kalmıyor. Yani yüksek faiz ortamından sıfır faize doğru gidiyoruz. Fakat yine de şunu gördük biz son beş yılda, son beş yılda iki yüzün üzerinde petrol üreticisi şirket iflas koruma talebinde bulundular. Son beş yılda petrol fiyatlarında otuz dolardan bahsetmedik, küresel salgından bahsetmedik biz. Sektör kendi içinde zaten sorunluydu. Bugün bu sorun düşen petrol fiyatlarıyla birlikte ayyuka çıkmış durumda. Bu borç bu şirketler için de sürdürülebilir değil. Ama netice itibariyle Fed'in, diğer merkez bankalarının attığı adımlar, paranın maliyeti vesaire bu şirketleri de yüzdürmeye yönelik hamleler olarak da değerlendirilebilir. Petrol fiyatını ilgilendiren noktada Son makroekonomik veriler Çin için hayli kötüyken, gelişmiş ülkeler için kötü gelecekken, Avrupa için belki feci bir şekilde gelecekken taleple ilgili hiçbir cümleyi kuramayacağız demektir biz yakın vadede petrol için. Taleple ilgili bir cümle kuramayacağız. Bir de üstüne arzı arttırıyorsanız. Rusya'da ben de arttırabilirim diyor arzı. Madem öyle ben de arttırabilirim diyor.
Trump da şunu diyor, petrol piyasalarını destekleyeceğiz, rezerv için bol miktarda petrol satın alacağız.
Çünkü rezervi şok bir şekilde boşaltmıştı A B D yönetimi. Bunu yerine koyabilirler. Çünkü e, petrol üreticisi A B D'li şirketler de bu döngüden ciddi zarar görüyor, görmek üzereler. Yani o tarafın da desteklenmesine ihtiyacı var. Alabilirsiniz. Tamam, stokları doldurdunuz, rezervi doldurdunuz. Para sizin. Basabilirsiniz doları. O dolarla gidip petrol alabiliyorsunuz. Alabilirsiniz ama biz bunun farkında değil miyiz? Yani bütün dünya petrol fiyatlarında eğer böyle bir hareket yaşanırsa niçin olduğunu bilmeden mi izliyor olacak? O stoklar ne olacak? Nereden bileceğiz mesela üç ay sonra o stokların bozulmayacağını? Garantisi var mı? Yani bu tip şeyler aslında piyasalardaki düşüşü durdurmaya yönelik söylemler olabilir ama kalıcılığı yok. İşte o hala otuz bir dolar, otuz iki dolar Brent petrol. Düğüm çünkü talepte gizli. Büyüme ile ilgili biz iyi cümleleri, pozitif cümleleri kurana kadar petrol fiyatlarında kırk doların altını görmeye devam edeceğiz biz. Ama o çok çok uzun vadede belki petrolün olması gereken yer de burasıdır. Çünkü ülkeler artık bu dönemde, bu çağda, yirmi birinci yüzyılda geçtiğimiz yüzyılın enerjisini kullanmak istemiyorlar. Hayatın her alanında. Temiz enerji kullanmak istiyoruz. Geleceği koruyabilmek için. Bu da çok doğru bir hamle ama bunun da petrol fiyatlarının etkisi var. Şimdi yirmi dolarlar, yirmi beş dolarlar rahatlıkla konuşulabilir iş işten geçtikten sonra. Yani şurada beş dolar, on dolarlık hikaye bir şey ifade etmez. Olabilir ama şunu da düşünmek lazım. Eğer e, düşük petrol fiyatları petrol üreticilerini yeni bir karar almaya noktasına iterse, bunun mesajlarını görmeye başladığımız yerde en azından düşüşün durduğundan bahsetmek mümkün olabilir. Ama o gün gene bugün değil. Benim petrol fiyatlarında gördüğüm bu. Avantajımıza biz daha düşük maliyetli enerji tüketeceğiz. kırk doların altı güzel fiyatlar, sürdürülebilirliği sorgulanabilir fiyatlar ama güzel fiyatlar ama şimdilik bana göre kalıcı bir şekilde yirmi dolarlardan falan bahsetmek için çok erken, o kadar da değil. Yani dünya o kadar da değil.
Yani hani beş dolar şu an için bir şey değil, burada çok da bir şey ifade et, etmiyor diyoruz ya, aslında beş dolar daha aşağı gitti, yirmi beş doları gördüğümüzde o bir tık alta daha sinyal verme niteliğini taşımıyor mu?
Evet. Veriyor. Tabii tabii sinyal etkisi oluyor. Ama bak ne diyoruz?
Paranın rotasında konuştuk. Belki birinci çeyrek, ikinci çeyrek büyümeler çok kötü fakat eğer tahmin edildiği gibi bir periyotta ilerlerse salgın, üçüncü çeyrek ve son çeyrek büyümeleri de çok yüksek olacak. Aradaki fark kapatacak çünkü herkes.
Amerika'da birden üçe çekmişler değil mi?
Evet. Yani bu farkı herkes kapatacak. O yüzden ne olacak o dönemde? Talep, yüksek talep olacak. O yüzden yani sorgulanması gerekir diyoruz kırk dolar altındaki seyrin. Bugün talep canlanması yok. Olmayacak belki bir iki ay, üç ay daha. Ama olacak elbet. Yani hayat normale döndüğü zaman, üretim normale döndüğü zaman talepte artış petrol fiyatlarında en azından düşüşü durduracaktır. O yüzden hani olabilir otuz doların altında görürüz ama cidden sorgulanması lazım. Orada mesela bir yıl boyunca kalabilir miyiz? İki yıl boyunca kalabilir miyiz? Zannetmiyorum. Şöyle bir şey, eğer otuz doların altında kalmak düşüncesi kafalarda yerleşiyorsa önümüzdeki bir veya iki yıl için dünya ekonomisi senaryoları çok kötü bir yerde birikiyor demektir.
Peki şimdi bir haberimiz var, onu da hemen ekrana getirelim. Ee, özellikle bu düşüş, şu anda arkamızda görmüş olduğunuz bu tablo dünya devi petrol şirketlerini de vurdu. Ee, az önce Erdoğan Bey aslında bazı noktaların altını çizdi ama biz e, bir rakamı getirelim ekrana. Bir haftalık e, bir hesaplama söz konusu. Dünyanın halka açık en büyük on dört petrol şirketinin piyasa değeri bir haftada toplam dört yüz doksan beş milyar dolar azaldı. İzleyelim. Evet, petrolden geçelim altını dilerseniz. Orada da özellikle dokuz Mart'a dikkat çekiyorduk. Çünkü tam anlamıyla bu petrol şokuyla birlikte altın tarafında da bin yedi yüz doları görmüştük.
Hı hı.
Ama e, altın da geçtiğimiz hafta hızlı bir düşüş takip ettik. Gün içerisinde bugün bin beş yüz yirmi sekiz doları görmüş. E, yani altın aslında uzun süredir onun e, dirençli olduğu noktaları da geri çekilmiş gibi gözüküyor değil mi? Daha doğrusu destek noktalarını, affedersiniz. Nereye kadar?
Ben allak bullak olmuş diyeyim de <laughs> özet geçmiş allak bullak oldu yani hiç beklenen hareketler değil.
Olmuş değil mi?
iki yüz dolarlık düşüş var. iki yüz dolar. Ee, Cuma günü bin beş yüz dolar.
Bir haftada. Değil mi?
Efendim?
Bir haftada.
Bir hafta, bir hafta, bir hafta.
Bir haftada işte bir pazartesinden bu pazar, evet.
Pazartesi bin yedi yüz üç dolar, Cuma günü bin beş yüz beş dolar görüldü. bin beş yüz beş dolar. Paniğin boyutu. Yani neden bu kadar satılıyor altın? Yani madem borsalar bu kadar tepetaklak, hani güvenli liman, hani altına da güvenemeyeceksek neye güveneceğiz biz, değil mi? Değil, öyle değil. Ee, o kadar çok likidite sıkıntısı var ki, o kadar büyük zararlar var ki piyasalarda. O zararların telafi edilmesi mümkün değil kısa vadede. Öyle gözüküyor. Veya buna inananlar, aynen tekrar ediyorum, manik depresif bir haleti ruhiye ile gelip ne varsa satıyorlar. Paladyumu da satıyor adam. Altını da satıyor. Nakde çevirebileceği ne varsa satıyor bugün. Çünkü bir tarafta desteklemesi gereken büyük bir varlığı var. O, o büyük varlık içerisindeki kayıp çok yüksek. Ve orada teminat çağrısı var, teminat tamamlama yükümlülüğü var veya pozisyonu korumak çabası var. Bir şekilde ayakta kalmaya çalışırken de kimse bakmıyor. Bu nedir? Güvenli mi liman mıdır? Satmasak olur mu? Tutsak daha mı iyidir? Ona bakılmıyor şu an. Belki bir süre daha bakılmıyor.
E, hedefler ne oldu şimdi?
Hedefler bozulmaz. Bak şimdi Fed faizi sıfıra çekti. Varlık alımına döndü. Bu ne demektir? Eğer iki bin sekizin tekrarıysa bu, altın birinci varlık alımından sonra altı yüz dolardan bin dokuz yüz dolara gitti.
Onu ne kadar sürede görmüştü Erdoğan Bey?
İki buçuk yıl. İki buçuk üç yıl içerisinde rekor gördü altın. Çünkü para bol. Bugünün kaosunun, bu tozun, dumanın birbirine karıştığı günlerde bugün atılan adımların anlaşılmamasını anlayabilirim. Ama e, merkez bankaları bu derece bol likidite, düşük faiz, sıfır faiz diyorlarsa en başta bu e, dolarla alınan varlıklarda altın için bir fırsat barındırıyor demektir. Bugün bu fırsat görülmeyebilir, konuşulmayabilir. Ama tarih tekerrür ediyorsa, krizler olarak da tekerrür ediyorsa, piyasa hareketleri olarak da tekerrür edecekse altın içinde senaryo belli. bin dokuz yüz dolarlara şu dönemde gitmiyorsa uzun vadede hangi koşullarda gidecek? Çünkü ideal koşullar oluşuyor şu anda. Bütün merkez bankaları faizi aşağı çekiyor, bütün merkez bankaları likidite diyor. Ve bu likidite uzun bir süre sistem içerisinde kalırsa düşük faizi uzun süre bekleyebiliriz. Ama likiditeyi bilemem. Ama yine geçtiğimiz kriz döneminde yaşanan, yaşandığı gibi merkez bankaları bilanço büyüklüklerini sürekli taşıdı, taşıdı, taşıdı bir yere kadar götürdü, sonra durdu. Böyle bir senaryoda altın için uzun vadede e, yükseliş ortamının tohumları atılıyor demektir bu dönemde. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bugünün hareketleri hiçbir piyasa için e, kalıcı anlamlar barındıran hareketler değil.
Bir gösterge olarak kabul edilemez yani.
Kaos şu anda. Kaos. Yani adını koyalım. Kaos yaşıyor piyasa. Ama hani birinci bölümde konuştuk ya, fırsatlar, fırsatlar varsa bir yerlerde oluşuyorsa altın da bir fırsat barındırıyordur. Bu panik satış nerede duruyor? Önce bunu görmemiz lazım borsalar için. Panik satışın durduğunu görmeden altın piyasasının da rahatlaması mümkün olmayacak. Kendi içindeki rahatsızlıktan dolayı değil bu. Yani birisi gel şunu şöyle bir kasıtla ya gidelim insanların güvendiği bir liman var, o güveni de yıkalım diye altın fiyatını bir haftada iki yüz dolarlık bir oynaklığa doğru ittiğini düşünmüyorum ben.
Erdoğan Bey, Güney Kore Merkez Bankası da faiz indirmiş. elli baz puan.
Herkes indirecek, herkes indiriyor yani, şey değil, sürpriz değil.
Baz puan.
Peşi sıra gelecek. Ee, geçen sene F E D üç faiz indirimi yaparken altmış sekiz ülke saymıştım ben faiz indiren. Bu sene e, <laughs> kaç? iki hafta mı oldu ya? Bir hafta mı? on gün içerisinde iki kez faiz indirimi yaptı F E D. Yani herkes bu faiz indirimi e, trenine, katarına Eklemlenecektir.
Ve olağanüstü indirimler başladı. Diğer merkez bankaları da aynı aynı yolu izlemeye başladı.
Kimse tarih beklemiyor. Japon Merkez Bankası da beklemedi toplantı tarihini.
Evet. Bu arada biz ayrılan sürenin sonuna geldik.
Peki.
Ee, şimdi veda zamanı diyelim. Ekranların alt köşesinde de son dakika gelişmesi yer alıyor. Güney Kore Merkez Bankası efendim faizi elli baz puan indirdi. yüzde sıfır nokta yetmiş beşe çekti. E, dün geceden beri merkez bankalarından gelen faiz indirim adımlarını da takip ediyoruz diyelim ve emtia notlarına bir nokta koyalım. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.